Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir videodan daha karşınızdayız. Arkadaşlar bugün traktörümüzü tanıtacağız. Arkadaşlar bayağı iyi bir traktörümüz. Newholland TT50. Gördüğünüz gibi traktör burada arkadaşlar. Böyle TT50 küçük çiftçilerin vazgeçilmez traktörü arkadaşlar. Bayağı iyi bir traktör diyebilirim. Bayağı güzel bir traktör. Her işinize yarayacak traktör. Arkadaşlar babam genellikle böyle çalışıyor. Arkadaşlar kaldırıp indirme şeylerimiz, mandalımız, ondan sonra tamper kolumuz, ondan sonra direksiyonumuz çok rahat. Gazımız arkadaşlar, gazımız, frenimiz çok rahat. Patinaj pedalımız, debriyajımız, sarı kol, kuyruk miline lazım. Hem de çocuk kilidi arkadaşlar. Ondan sonra işte buradan ön farlar, buradan tepe lambası, buradan arka farlar arkadaşlar. Baya güzel bir motor arkadaşlar. Yani baya baya güzel. Bizim memnun olduğumuz bir traktör. Newholland. Tek çeker bir traktörümüz. Baya güzel bir traktör arkadaşlar yani. Size de tavsiye edebilirim böyle bir motoru. Baya güzel bir motor çünkü. Arkadaşlar bu arada like ve like atmayı unutmayınız.